Bak bankın üstünde bir pop it var. Bak bensiz bu popitleri bulamazsın. Tamam mı? Ben sana her zaman yardım ederim. Tamam mı kankacığım?
Tamam.
Lütfen beni bırakmayınız. Beni yalnız bırakmayınız.
Telefon, telefon.
Aa, ne telefonu be? Bu puzzle'a benziyor.
Puzzle, puzzle.
Ama bana vermedi. Jigsaw Fidget diyor.
Tik tak tik tak.
Allah Allah. Sen neredesin? Nereye gittin yine?
Buradayım.
Oynak Şaban yine nereye gitti?
Zıplıyorum.
Neredesin? Ha tamam.
Buradayım.
Hadi gel kanka gidelim o zaman. Önden buyur bakalım. Evet, sağ tarafa doğru. O taraftan geldik zaten. Sağ tarafa. V I P.
Arkadaşım bu yaptım.
Orası V I P. Orası paralı oğlum. Oraya giremiyoruz. Gel. Gel gel sağ tarafa gideceğiz.
Ben ismini
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Zorla girecek oradan içeri. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Kapılar kapanıyor. Gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, gidiyoruz şu anda Buğra Paşa ile beraber. Buğra hadi bize fidget bul. Aa Buğra yukarılara çıkalım hadi. Anam buraya kaşık düşürmüşler. Gel gel kaşığa bak. Sen nereye gidiyorsun ya? Yine beni bıraktı gidiyor. Aldı başını gidiyor. Aldı başını gidiyor. Aldı başını gidiyor.
Aa, bak sana buradan ya.
Hep yukarılara çıkmalıyız.
O
Aha çıkamadık. Bak şurada yukarıda bir şey var bak. Gel şemsiyeden beri yukarı çıkalım.
aldım ya.
Şemsiyeden beri çıkalım mı? Ne aldın sen ya?
Hayır, hayır. Buradayım.
Sen oraya nasıl çıktın? Zıpla bakayım neredesin? Aa gördüm seni. Nasıl çıktın oraya? Çok fenasın ama ya. Sen oraya nasıl çıktın? Ben nasıl? Beni de götür. Beni de götür. Neredesin?
Ha.
Buradasın. Beni de götür, oraya nasıl çıktın?
Bak. Bak.
Hı, nasıl çıktın?
Bak. Şöyle yapıyorum.
Göster bakayım. Oo, dur ben de geleyim.
Yapıyorum.
Ama yana doğru mu gittin?
Yapıyorum. Sonra buraya alıyorum.
Aha çıktım. Tamam dur ben de alayım.
Alıyorum.
Ben de alayım kanka. Bana da göster ya. Kendine Müslüman ya.
Bu da ya.
Aha ananas fidget bulduk ya.
Aa.
Benden önce aldım fidgetları. Neredesin?
Bu da ya.
Dur göremiyorum seni. Nereye gittin ya yine? Nereye gittin Fahrettin?
Benim.
Aha buradaymış.
Bak.
Hadi gel kanka. Nereye gidiyoruz şimdi?
Benim kameram bozuldu.
Buğra bak karşıda bir şey daha var.
Ha.
Karşıdaki masayı gördün mü? Bak pop it var karşıda.
Yemek, yemek ya.
Buralarda dolanalım. Belki başka fidget da buluruz.
Yedim bastım. Üzerine ya.
Gel domateslerin arkasından geçiyorum ya.
Millet bozulacak. Bozulacak.
Oo çok iyi çok iyi. Aa, anam sakın deliklerden aşağı düşme bak bunların içi delik ha. Bak bu delik değilmiş. Burada başka fidget var mı? Pop it var mı burada başka? Şöyle bir dolanalım.
Hayır.
Olmadı o delikten aşağı düşelim mi kanka? Hadi gel. Aa bir dakika yok yok. Neredesin neredesin? Seni göremiyorum. Kanka gel bak şurada cetvel var.
Ha?
Cetvelin üstünden yukarı çıkalım gel. Kesin yukarıda bir şey vardır. Bunu buraya koyduklarına göre vardır yukarıda bir şey. Gel.
Geldin mi? Kanka neredesin ya?
Geliyorum.
Cetvelden yukarı tırman. Gel gel.
Zamanlayacağım ya.
Hadi bekliyorum.
Bekle ya.
Neredesin? Neredesin kanka? Buraya gel.
Geliyorum ya.
Hadi kanka gel buraya.
Aa.
Bir türlü zıplayamadı benim kankam ya. Haydi haydi.
Yavaş yavaş geliyorum.
Gel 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 gel. Yavaş yavaş gel. Tamam, düşmeden gel yeter ki. Geliyor uzun ince bir yoldayım.
Of.
Kanka bak burada bir şeyler vardır mutlaka. Dikkatli ol. Sağına soluna iyice bir bak. Var mı bir şey buralarda?
Hayır.
Ya o kadar çıktık yukarı nasıl? Aa dur dur gel gel. Var var. Şuradan gideceğiz bence. Evet gel. Geliyor musun arkamda?
Geliyorum da gelmiyorum ya.
Tamam. Ben seni bekliyorum. Neredesin bir bakayım sana. Ana neredesin lan sen?
Gelemiyorum ki. Ya gelemiyorum. Düştü oğlum.
Nasıl yani? Dur bakayım neredesin?
Oğlum.
Neredesin?
Oğlum burada. Oğlum.
Hadi gel yukarı bekliyorum. Buradan ben seni geçirtirim hadi.
Ama gidemiyorum.
Ben sana yardım edeceğim. Buraya kadar gel.
Tamam ya. Bulamıyorum şimdi de.
O şey, şeyin üstüne çıkacaksın. Ee, ne diyorlardı onun ismine?
Bulamıyorum ki ama.
Ocağın olduğu yere çıkacaksın. Aha oradan çık.
Nerede?
Aha oradan çık işte.
Ne? Ha ya.
Çekmecelerden çıkıyordun ya. Çık yukarı çekmecelerden.
Bulamadım ki.
Evet. Bana sen öğrettin, sen unuttun ya. Çekmecelerin yerini sen gösterdin bana. Gel gel ilerle. Ocağa geç. Cetvelin olduğu yere gel kanka. Gel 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 gel. Evet geliyor benim pıtırcığım. Evet cetvelin oradan beri yukarı çık. Sonra ben sana şurada yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam arkadaşım ya.
Tamam, seni bekliyorum. Seni izliyorum şu anda. <laughs> Bak buradasın.
Aha. Ya.
Kanka yavaş yavaş gel, tamam mı? Düşme sakın. Gel. Usul usul gidiyoruz, tamam mı kanka? Dur yavaş yavaş. Acelemiz yok. Tepeme niye çıkıyorsun kanka? Kanka beni niye ittin?
Arkadaş.
İyi hadi önden gitsen ya. Önden gitmeye meraklı düşmeyiz inşallah.
Ne?
Hadi git bakayım git. Ana burada ne var lan? Ana. Ha dur dur. Kanka ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Ha bu aşağı atlayacağız bak orta alana. Gel gel yanıma gel yanıma. Gel gel direğine, direkten aşağı atlayacağız. Başka çıkış yolu yok burada. Gel.
Trrr, Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes.
Din din din. Neredesin ya?
Ama ben.
Din din din. Hadi gel. Devam edelim. Oo burada da yiyek mi kanka? Hadi gel çöm de yiyek buraya. Hadi gel yiyelim.
Ha.
Nem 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 nem. Oh pizza da güzelmiş. Sever misin pizzayı?
Evet.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Neredesin? Neredesin? Kanka şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa,
Ah. Oy oy oy. Aa kanka.
karnım ağrıyor.
Bak buzdolabı açık burada. Gel buzdolabının içine girelim. Neredesin? Neredesin? Gel.
Karnım ağrıyor arkadaşım ya.
Aa, ana ben oraya nasıl çıktım? Nasıl çıktım la ben oraya? Ama. Ha, buraya bastık. Tabii ki yani. Sonra da buraya bastık. E sonra ne yapacağız? Ana. Ana.
Ben dondum.
E, nasıl yapacağız?
Anne.
Yukarı nasıl çıkacağız?
Ana. Anak ya.
Anam. Ya çıkamadık yine. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Aa, aa, kenarda durup zıplamak gerekiyormuş. Gel.
Ya ben de alamıyorum.
Tamam ben seni bekleyeceğim.
Ama ya niye çıkamıyorum hızlı.
Sakin ol şampiyon. Heh. Bak bak geldin bak.
<laughs> Hey hey.
Hoş geldin arkadaşım. Afiyet bal şeker olsun. Elma figatını yedin mi? Popitini.
Geleyim.
Hadi gidelim. Hadi gel. Neredesin? Neredesin?
Bu da yok.
on sekiz popitimiz oldu gördün mü?
Arkadaşım.
Ne taraftasın bakayım? Gel.
Buradayım.
Bu taraftan bir gidelim. Ee, şu masanın üstüne çıkmış mıydık? Bir de bunun üstüne çıksak ya. Ana şuradaki kız ne yapıyor? Buğra bir yer buldum. Kedi deliği gibi. Biz şuraya çıktık mı? Oraya da çıktık herhalde. Kedi deliği gibi bir şey buldum.
Oh.
Bak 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 gel. Buradan bir geçelim bakalım. Burada neler varmış. Gizli yer yapmışlar gördün mü? Gizli kapı yapmışlar gördün mü?
A. A.
Ana sakın sakın tuzağa düşme.
A.
Tuzak bunların hepsi.
Yapışkan bu.
Zıpla zıpla.
A. Yardım et. Bacağım sıkıştı.
Gel. Gel gel. Hadi.
İttin beni. Teşekkür ederim arkadaşım.
Ana rica ederim arkadaşım. Seni kurtarmak benim için en büyük bir şeref. Evet.
Aa.
Dikkatli olalım. Burada başka figürt yok değil mi?
Jingle jingle ya.
Evet.
Oh.
Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Yine eğileceğiz. Yine yerlere sürüneceğiz.
Kıyafetim
Evet. Gidiyoruz efendim.
giyinmeyeceğim.
Oraya çıktık mı? Biz hiç çıkmadık değil mi?
Ben.
Ama yok çıkmış mıydık? Başka var mı? Kapı kaç taneyle açılıyordu Buğra? Kapı nerede? Gel kapıyı bulalım önce.
Kapı burada ya.
Hani nerede? O V I P kapısı, o V I P kapısı.
Burada ya.
Bize sayılı kapı lazım, unuttun mu? Aa buradaymış.
Ha.
Kaç figürt lazımmış? Bakayım yirmi bir. İki tane daha bulmamız gerekiyormuş. Nerede acaba?
Neredesin?
Buradayım. Ama şu kapıdan çıkamıyoruz değil mi?
Beni bekle. Beni bekle arkadaşım ya.
Bu kapıdan çıkamıyoruz. Kanka figürtler nerede biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede? Hadi figürt bulalım. Ana şurada bir tane çocuk var.
Papat.
Buradan geçemiyoruz. Figürtleri bulmamız gerekiyor.
Papat. Arkadaşım. Aa!
Aa, aklıma bir fikir geldi. Neredesin? Neredesin?
Burada ya.
Gel çabuk gel. Bir delik vardı. Oradan aşağı inmedik.
Ne oldu? Ne oldu?
Delikten aşağı inmedik. Hatırladın mı?
O evet hatırladım.
Lavabodaki delikten aşağı ineceğiz. Gel.
Evet.
Hatırladım orayı.
Hadi gel şu yine şuradan çıkalım yukarı. Hop birik.
Hop.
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 Hadi gel delikten inek.
Hop.
Neredesin? Neredesin?
Hop. Hop. Buradayım.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Hadi gel. Neredesin? Neredesin?
Buradayım.
Hani göremiyorum seni hala.
Buradayım.
Ana gitmiş ya la bu. Hadi kanka atlayalım. Önce sen. Aha.
Ben de.
Bak fidget var burada.
Aa, bunu ben de oynayacağım.
Ne fidget'ı bir bak bakayım. Ne fidget'ıymış bu? Oo, içecek fidget'ı.
İçecek.
Oo. Ama bana vermedi henüz.
Gitmemeli mi?
yirmi olmadı. Neden geç veriyor? Ayıp ya. Geç veriyor bu bize Buğra.
Çok kötü bu.
Buğra son bir fidget kaldı. Nerede acaba?
Ha. Bilmiyorum.
Gözümüzü dört açalım.
Bilmiyorum.
Şu şeyin üstündeki fidget'ı aldık mı?
Bilmiyorum.
Bilgisayar masasının oradaki fidget'ı. Gel oraya gidelim.
Bilmiyorum.
Onu almış mıydık? Hiç hatırlamıyorum ya.
Bilmiyorum. Gel.
Buğra yirmi birinci fidget'ı buldun. Seni tebrik ediyorum. İnanamıyorum ya. Adam buldu ya. Hamburger fidget'ı bulmuş Buğra. Buğra sen hamburgeri çok mu seviyorsun?
Evet.
Ama beni niye beklemiyorsun burada?
Ama ben kapıda bekleyecektim.
Tamam bekle beni, beraber gireceğiz. Tamam mı? Geliyorum yanına. Şatonun önünde misin?
Aha.
Şatonun önünde buluşalım kanka.
Saç, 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 saç.
Geliyorum. Fıtı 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 fıtı. Senin yanına geleceğim. Şatonun önüne geleceğim. Şato.
Ben buradayım bak. Seni bekliyorum.
Ya beni beklesene. Hemen girmiş içeri ya. Ayıp ama yaptın he.
Hop.
Ha. Kardeş dedik, bağrımıza bastık.
Al.